Of. Yine bir yola gitme meselesi var. Neyse lastiklerin havasına bakak da. Hava iyi mi? Bununki iyi gibi duruyor. Şuna bakalım. Arka tekerinki. Bununki de iyi. doksan ikiler nasıl acaba?
Ahmet.
Efendim abi.
Yanıma gel.
Hemen geliyorum abi, bir saniye. Buyur abi.
Şimdi çık.
Şimdi yola mı çıkayım? Hemen yetişmesi mi gerekiyor?
Evet, adam şimdi istedi.
Tamam abi.
Yoksa iş iptal olacak.
Tamam. Tamam abi. Ben hemen hemen yola çıkıyorum abi. Tamam.
Hızlı ol.
Tamamdır abi. Evet. Yola çıkma meselemiz başladı hemen. Arabamıza binelim. Koltuğumu bir indirmem lazım. Biraz aşağı doğru. Evet. Şu an iyi. Seyircilikler niye açık arabanın ya? Neyse. Vitesimizi taktık. Hadi abi ben gidiyorum. İyi bakın kendinize. Evet, yolculuk nereye? Navigasyondan bakalım. Yolculuğumuz Kahramanmaraş'a. Evet, kimse yok. Gidebiliriz. İnşallah kazasız belasız gidebiliriz. Bakacağız. Ne kadar şanslıyım. Yeşil de şansıma denk geldi. Otobüsçü dayım merhaba. Bu mesleği yapmak ne kadar zor ya. Akşama kadar araba sürüyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz ya. Ama yapacak bir şey yok. Ben yakında kendi şirketimi kuracağım. Böyle şirketlerde çalışmayı bırakacağım. Kendi şirketimi, kendi dorsemle, kendi tırımla, kendi yükümü taşıyacağım. Yani kendi yükümü değil, benim başkalarının yükünü taşıyacağım ama kendi dorsemle, kendi tırımla. O zaman ister yaparım, ister yapmam yani. O bana kalmış bir şey. Öyle bir şey yaparsam daha iyi olur.
Navigasyona göre üç saate oradaymışız. Hadi bakalım. Arabayı ilk defa inceliyorum. Ana kaza yapacağım. Arabaya bak, önüme bakmadım, kaza yaptım. Arabaya bakayım derken gitti. Neyse. Dümdüz devam. Mercedes'in tırı da güzelmiş ha. Maraş yolları. Sağ şerit benim. Kendi kimseye vermem sağ şeridi. Zaten büyük arabayım, gidemiyorum yolda. Ne alaka sinyal açma. Ha seksen ha doksan ne fark eder ya. Yalnız benim seksenim doksan oluyor. Otomobilin doksan oluyor. Adaletsizlik var burada. Ne olmuş burada? Ya yol çalışması yapılır mı? Bu zamanda bir de yol ortasına kurmuşlar. Benim patronum nasıl bir şeyse arabalarına mazot koymaya gidiyor şimdi. Arabanın mazotu yok ya. Gösterge depo bitmek üzere ya. Neyse bir mazot alalım da burada da ters yön. Buradan da giremeyiz ki. Neyse dümdüz devam edelim. Belki ilerideki benzinlikte vardır. İleride benzinlik falan varsa oradan alırız. Neyse yeter de olsun, biz depoyu yine fullleyek. Zaten para çekip parayı şirket ödüyor.
Evet. Benzin burada gösteriyor. altı yüz bir kilometre gidermiş. altı yüz kilometre gidermiş. İyi. Bizimki zaten o kadar değil. Malatya'ya geldik bile. Malatya'dan sonra Maraş var zaten. Ben yanıma bundan sonra bir arkadaş bulmam lazım. Tek başıma canım sıkılıyor. Biraz daha yaklaşalım. Evet. Dayım arabaları yüklemiş ki. Bunlar daha sıkıntı abi. Bu adam bir kaza yapsa bir dünya araba gidiyor. Şirketi zarara sokuyor. Onun için çok dikkatli kullanması lazım arabayı. Işık mı yanıyormuş? Ben görmedim ışığı. seksen dolar girdi. Zaten paramız eksilerde. Neyse. Ya benzin almaya gerek yok. Vazgeçtim almayayım. Benzin yeter. Patron yüklesin, bana ne? Şirketin arabası zaten, benim değil. İşte otuz derece yanıyor ya. Havalar çok sıcak gidiyor ya.
Benim şirket neden aktarmalı acaba? Ya aktarma dediğim şey, mesela bizim şirketten başka şirkete adam veriyor bizim patron. Adam o şirketin işini yapıyor. Parayı yarı yarıya bölüşüyorlar şirketler arası. Ya ben bunları düşünmekten yola da odaklandığımdan alıştım artık. Yani tır sürmeye alıştım artık. Ama yakında kendi tırımı alacağım. Gerçekten ben kendi dorsemi de alacağım. Ve kendi tırımla dorsemle çalışacağım. Kendi şirketim önüne. Şu an ben lojistik olarak var ama şirket yok işte. Şirketi kurarsak her şey tamam. Şahin Bey Lojistik. Vay be. Çok güzel olur. Gerçekten çok güzel olur. Buradan sola döneceğiz. Bekle arkamdaki otomobil. Büyük arabalar her zaman yol vermelisin bak. Ne bunu bilmiyorsan sen bir de arabanın başına geçme. Sağ şeridi tekrardan geçebiliriz.
Tabi böyle olur işler. Altınızda otomobil var. Benim altımda büyük araba var. Solluyor solluyor geçiyorsunuz. Geçin bakalım. Evet, Maraş gözüktü. Ve Maraş sokaklarına girmiş bulunuyoruz. Sonunda vardık Maraş'a. Kahramanmaraş. Kahramanmaraş. Niye Kahramanmaraş acaba? Neyse. Biz buradan döneceğiz zaten. Birazcık bekleyin, ben döneceğim zaten. Sinyalimizi tekrar verdik. Bir kere daha döneceğiz sola. Evet, yükümüzü getirdim. Sonunda. Sonunda getirdim şu yükü. Hemen teslim edelim.
Bunu çok iyi şekilde park etmemiz lazım şimdi. Döner mi? Kurtarır mı? Kurtarmaz. Uh, sonunda arabayı park edebildik. Evet, yükümüzü bıraktık.